on birinci sorumuzdayız. Apartmanda oturan Ayşe binadan içeriye girince asansörü çalışmadığını görüyor. Ayşe merdivenleri kullanarak evine çıkarken şunları söylemiş. En üst kata çıkmam gerekseydi yüz doksan iki basamak çıkacak. Her basamağa çıkarken iki kalori harcadım ve evine ulaşana kadar toplam yüz altmış sekiz kalori harcamış. Evinin üstünde dokuz kat varmış. Katlar arası basamak sayısı eşit olduğuna göre bu apartman kaç katlıdır? Şimdi buradaki bilgiyi kullanarak kaç basamak çıktığını bulalım. Her basamakta iki kalori harcadığına göre ve yüz altmış sekiz kalori harcadığına göre yüz altmış sekiz bölü iki yazıyorum ve kaç basamak çıktığını buluyorum. Peki bunu anlamadınız, şu şekilde yapabilirsiniz. Bir basamakta iki kalori harcıyor. Peki kaç basamakta yüz altmış sekiz kalori harcar diyebilirsiniz. İçler dışlar çarpımı yaparsanız yüz altmış sekiz iki soru işareti, buradan da seksen dört eşittir soru işareti olarak bulursunuz. Demek ki seksen dört basamak çıkmıştır. Peki seksen dört basamağı biliyorum. Kaçıncı dairede oturduklarını bilmiyorum. Kaçıncı katta oturduklarını bilmiyorum. Peki ne yapacağım? Neyi biliyorum? Üstünde dokuz kat varmış. Onu biliyorum. O zaman çıkmadığı basamaklara bakalım. yüz doksan iki eksi seksen dört yapıyorum. Ve buradan çıkmadığı basamak sayısını yüz sekiz olarak buluyorum. yüz sekiz ne? Merdiven sayısı. Peki yüz sekiz kaç katın merdiveni? dokuz katın merdiveni. O yüzden dokuz yazdım. Peki bir kat merdiveni kaçtır diyorum. Buradan da dokuza bir oranı olduğu için, yani birin dokuz katı olduğu için soru işaretinin dokuz katı yüz sekiz olacaktır. yüz sekizi dokuzla bölersek on iki olarak buluruz. Demek ki bir katta on iki merdiven varmış diyebiliriz. Bir katta on iki merdiven olduğuna göre ve seksen dört basamak çıktığına göre seksen dört bölü on iki yaparak kaçıncı katta oturduklarını bulurum. Kaçıncı katta oturuyorlarmış? yedinci katta oturuyorlarmış. Evin üstünde de dokuz kat var. dokuz artı yediden on altı olarak bulabilirsin. Ya da zaten toplam basamak sayısını vermiş yüz doksan iki. yüz doksan iki bölü on iki yaparsın. Buradan da on altı olarak basamak sayısını on altı olarak kaç katlı olduğunu bulmuş olursun.